Tasavvuf ehli şeyh değiştirebilirmi?
Ubeydullah Ahrar Hazretleri bu bazen olur demiş. İmamı Rabbani Hazretleri de Mektubat-ı Rabbani'de aşağıda hatta onun belgesi de var biliyorsunuz. iki yüz seksen ikinci mektup muydu yanlış hatırlamıyorsam. Şeyhini değiştirmekte bir sakınca yoktur. Tabi bu keyfi olarak değil, huzur açısından kalbi mutmain olmadığı bir zattan başka bir mutmain olduğunu gördüğü, hani böyle hadi gel bir de şuna bakalım tarzında değil de kalp teslim ediyorsun çünkü yani bu böyle arabayı yıkamacıya teslim ediyor gibi değil. Önüne gelen yıkamacıya giresin yani. Onun için kalbine huzur veren, böyle söylediği zaman kalbini dolduran, öyle ki onun sözün gibi kalbini etkileyen başka bir ses duymadıysan, kendini o sohbetlerle daha bir aşk-ı şevka geldiğini hissedip daha bir güzel Müslümanlığı yaşamaya gayret gösteriyor görüyorsan, e, o zaman değiştirilebilir. Sadece burada dikkat edilmesi gereken adap odur ki yine İmam-ı Rabbani Hazretlerinin söylediğini söylüyoruz, naklediyoruz yani. Daha önceki cemaatine edebe aykırı bir kelime söylemeyecek. Bu kadar. Yani bu daha önce sohbetlerimizde de söyledik. Sultan Bayezid Bestami Hazretleri şeyhini bulana kadar doksan dokuz tane şeyh değiştirdi diye rivayet edilir. Yani onun için hakiki şeyhini bulmadığı zaman bazıları hani ilkokul, ortaokul, lise mevzusu gibi yani taşıyıcı zevatın peşine düşer. O onun ilkokulu gibi olur veyahut da ortaokulu gibi olur ama hakiki mürşidi üniversitede taşıyacağı, tanışacağı öğreticisi olacaktır yani tabiri caiz ise. Bazı mürşitler insanları taşır, taşır, hakiki mürşidine taşır insanı. Ondan sonra hakiki mürşidiyle devam eder yoluna yani. Ama buradaki ince noktayı da kaçırmayın. Sen tarikat-ı aliye giriyorsun, harika sohbetleri dinliyorsun, harika da güzel bir yolun var. Sırf senin gevşekliğinden dolayı yol alamıyorsun. Ondan sonra da işte burası bana olmadı, uymadı dersen çorba yapmış olursun yani. Bu da bir gerçek.